Her iş kolundan, şu an hala çalışmakta olan bütün iş kollarından birer temsilci arkadaşımızla birlikte toplam yirmi beş kişi kadar bir sayıyla çelengimizi bırakmak için Taksim Meydanı'na gitmek istiyoruz. Evet, sokağa çıkma yasağı var, kısıt var, salgın var. Bunlara dikkat ederek gideceğiz. Ama işçilere, emekçilere, fabrikada, atölyede, inşaatta çalışan milyonlarca işçiye sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde özel izin vererek çalıştıranlar bir Mayıs Emek Bayramı'nda burada işçilerin temsilcilerine bu yasağı koymaları asla kabul edilebilir bir durum değil. Biz buradan çelengimizle birlikte Taksim'e gitmek için yola çıkacağız birazdan. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
beş bin kişi çalışıyor ve burada yirmi beş tane onların, onların sendika liderlerine izin verilmiyor.
üç yüz metre yukarıda şantiyede yüzlerce işçi çalışıyor. Bakın onlar, onlar bir yerde çalışıyor olabilirler. Siz yürümek istiyorsunuz. Sokağa çıkma yasağı var. Yürüyüş yok.
Müdür Bey, yürüme, yirmi beş kişinin yürümesinden olur.
Arzu ediyorsanız, arzu ediyorsanız, arzu ediyorsanız otobüsümüz burada hazır.
Aramızda on metre mesafe bırakalım istiyorsanız.
Otobüsle beraber sizi götüreceğiz. Arzu ediyorsanız özel araçlarımız burada. Araçlarımızla beraber gitmenize eşlik edeceğiz.
Bizim kararımız yürümek şeklinde. Gerçekten bunun açıklanabilir bir tarafı yok.
Tamam, biz de yürütmeyeceğimizi söylüyoruz efendim. Bizim de kararımız o yönde. Almış olduğumuz talimat o yönde. O şekilde beraber devam edeceğiz.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
İnadına sendika! İnadına değil! Tamam tamam. Al şu adamı. Yerine geç. Yerine geç. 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 İşçileri alın, işçileri. Fabrikalardan işçileri alın. İşçileri alın, işçileri. Geç kardeşim, geç. Tamam. Biz burada rızkımızla çalışıyoruz. Emeğimiz, alın terimiz gasp ediliyor. Yıllardır emeğimiz, alın terimiz patronlara peşkeş çekiliyor ama hiçbiriniz müdahale etmiyor. Hiç kimse müdahale etmiyor. Ama bugün, bugün sizin yaptığınız gerçekten çok ayıp, yanlış. Yanlış. Hakikaten yanlış yani, yanlış. Bugün sizin yaptıklarınız var ya, insanlığa sığmaz.
Bırak konuşsun, içine bu kadar korkmayın.
Paranızı helal edin. Hakkınızı haram lokma yemeyin.
Bu ülkede halk konuşacak.
Maaşınızı, maaşınızı helal lokmayla kazanın. Haram lokma kazanmayın. Çoluğunuza, çocuğunuza helal lokma götürün, helal, helal. Kapatın, önü kapatın, tamam.
Yapar siz bile. Çünkü çok kırılgan, bu düzen yıkılacak. Ondan korkuyorsunuz. Bir Mayıs. İŞ Genel Başkanı'na, işçilere bu yasak olmaz.
Şimdi bir gitsin de bu tarafı kapatsın.
İstiyorlar ki istediğimiz gibi yönetelim. Hayır, saraya da biat etmeyeceğiz. Kimseye biat etmeyeceğiz. Bu halk tebaanız değil.
Yukarıda şantiyede iki yüz tane işçi çalışıyor. Burada yirmi beş kişinin mesafesine uyarak Taksim'e gitmesini engellemek sizi kurtarmayacak.
Sendikaların genel başkanları ve yöneticileri şu anda gözaltındalar.
Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez.
Anıları mücadelemizde yaşayacak.
Nereden girişi şey anası?
Bu düzen küresel salgın ile beraber büyük bir uygarlık krizi yaşıyor. Kapitalist sistem insanlığın, doğanın ve yaşamın üzerine çöküyor. Bu uygarlık krizi bir kez daha gösteriyor ki bu düzenin çarkları bizleri, dünyanın tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenleri insanca yaşatmak için kurulmamıştır. Salgın koşullarında bile zorunlu olmayan işlerde, fabrikalarda, atölyelerde, tüm kurum ve kuruluşlarında, şantiyelerde çalışmamızı dayatan, zorunlu işlerde gerekli önlemleri almadan bizleri çalıştıran bu düzen, bizi üretimdeki herhangi bir araç gereçten farksız basit bir meta olarak görüyor. İşte iki bin yirmi bir Mayıs'ı işçi sınıfının başka bir dünya, yeni bir toplumsal düzen iradesinin dünya çapında haykırıldığı bir kırılma anı olarak tarihe geçti. İnsanlık tarihi boyunca egemenler toplumun çoğunluğunun çıkarına bir düzenin mümkün olmadığını anlattılar ve yalan söylediler. Bugün görüyoruz ki asıl mümkün olmayan, asıl akıl dışı olan bu düzendir. Toplumları hastalığa, dünyayı ekolojik krizlere, üretenleri açlığa, işsizliğe, güvencesizliğe mahkum eden bu düzen, Türkiye ve dünya halklarının sırtında bir yüktür. Bu düzenin çarkları bizim emeğimizle, aklımızla, bilgimizle dönüyor. Öyleyse bu düzeni emekten, demokrasiden, barıştan yana değiştirebiliriz. İnsan onuruna yaraşır bir iş ve ücret, kamusal sosyal güvenlik ve sendikal hakların eksiksiz güvence altına alındığı yeni bir toplumsal düzen kuracağız. iki bin yirmi bir Mayıs'ında tarihin bu kırılma anında ilan ediyoruz. Birliğimizi ve mücadelemizi ve dayanışmamızı böylesi bir toplumsal düzeni kurmak için güçlendireceğiz. Yeni bir toplumsal düzeni emek ile, bilim ile kuracağız.
Bugün şu an itibariyle gözaltına alınan arkadaşlarımız vatanda Emniyet Müdürlüğü'nde, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde tutuluyorlar. Biz onların derhal halk adına, işçiler adına orada olan bütün arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını istiyoruz.
Buraya temsili olarak yirmi beş sendikacının bu çelengi bırakmak için gönderilmediği Taksim Meydanı'nda işçilerin çekiç sesleri altında bu açıklamayı yaptık. Bu utanç da onlara yeter.